Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar. Bugün yine Balya Dereköy'e geldik. Balıkesir'e bağlı Balya Dereköy'deyiz. Burada son iki tane müstakil köy evimiz kaldı. İnşallah onu da bugün sahibine kavuştururuz. Şimdi arkadaşlar İstanbul'dan gelmek üzere. Şurada bir arsamız daha var. 400 metrekare. Efendim. Ben arsayı alayım da kendim <clears throat> daha sonra kafama göre bir şeyler yaparım demek isteyenler için. Ama yani hazır hazır evler de tabii şimdi bu binalar yani eski, biz bazen sıfır bina veriyoruz. Laminatın rengini beğenmiyor, tezgahın rengini beğenmiyor. Müşterimiz, herkesin zevkleri ayrı. PVC'nin rengini beğenmiyor, dolap rengini beğenmiyor. Komple değiştiriyor yani. Böyle böyle kişiler de var yani. Bir şey diyemiyoruz. Evet. Şimdilik hoşça kalın.